DXF alma ve gönderme işlemleri. Göndermek istediğim kalıbıma kalıp ekranına geliyorum. Daha sonra genel kısmından gönder fonksiyonunu seçerek DXF gönder diyorum. Burada istersek bedenleri hangisini istersek gönderebiliriz. Kumaş tercihini de kendimiz yapabiliriz. Burada dosya kayıt yolu var. Benim şu an DXF out diye bir sayfada kayıtlıymış. Ben bunu masa üstüne kaydetmek istediğimde burada yine sağda dosya ikonu var. Oraya tıkladığımda buradan masaüstünü seçeceğim. Daha sonra kaydettiğimde artık bu benim masaüstüme kayıt olmuş oldu. Buna da tamam diyorum. Bu artık masaüstüne kaydoldu. Daha sonra al dediğim zaman, tekrar DXF al dediğim zaman ayrı bir sayfada bu fonksiyonumuz, bu tablomuz çıkıyor. Artı butonuna tıklayarak buluyorum nereye attıysam eğer masaüstü deyip bluz kalıbımı buluyorum. Daha sonra aç diyorum. Bu tablomu da tamam dediğimde aynı şekilde kalıbımı birebir aynısını getirdi. Değiştirmemiz gereken tek şey bazen farklı karakterlerde harfler çıkabiliyor. Kalıbı iki defa tıklayıp bunu da kalıp adı bölümünden değiştirebiliriz. Şu an kumaşın materyal olarak kalmış. Bunun için de sanayileştirme bölümünden kumaşları yönet diyeceğim. Materyali silip buraya kumaş, sizin kumaş tercihiniz neyse onu da yazabilirsiniz. Tamam dediğimde bütün kalıbımın üstündeki kumaş isimlerim değişmiş oluyor.